Tekel büfeleri genelge çok açık. İstisnada yer almıyor ve kapalı.
Bir itirazınız varsa bunu Sulh Ceza Mahkemesi'ne ceza tebligatı geldikten sonra itirazınızı edebilirsiniz.
Ben salgınla alkol yasağı arasında mantıksal hiçbir bağ kuramıyorum. Asıl konu tuzak kurmak. Öyle temalar buluyorlar ki muhalefet desteklemek ya da sessiz kalmak zorunda kalıyor.
Ya yönetim krizi. Siz şimdi yasakladınız, yasaklıyoruz dediniz. Marketlerde, tekel bayilerinde alkol kalmadı.
on yedi günlük tam kapanmada İçişleri Bakanı'nın içki satışı yasak açıklamasına keyfi uygulama diyerek itirazlar yükselirken İçişleri Bakanlığı'nın yasakları sıraladığı genelgede içki yasağına dair bir ibare olmamasına rağmen polisin tekel bayilerine içki satışı yapmayacağına dair tutanak imzalattığı ortaya çıktı. Resmi yazı olmadığı için alkol satışı yapan zincir marketlere de ceza kesildi.
Yazılı tebligat yok ama zaten haberlerde veyahut da gerekli kurumlar durumu bildirdiler. Sözü bir tebligat niteliği taşıyor.
İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde böyle bir şey yok.
Biz de mevzuat ne diyor diye baktık. Yasağı göremedik. Biz doğal olarak satmaya devam edeceğiz.
TESK Başkanı Bendevi Palandöken genelgede yasak yok, içki satışına devam edeceğiz demişti. Tam kapanmanın ilk gününde bazı büyük zincir marketler satışa devam etti.
Bir itirazınız varsa bunu Sulh Ceza Mahkemesi'ne ceza tebligatı geldikten sonra itirazınızı edebilirsiniz.
Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir şey yok. İnsanların yaşam şekline müdahale etmeyeceksin.
Kısıtlamalarla ilgili açıklamamız dışında yapılan açıklamalara itibar edilmemelidir. Yanlış bilgilendirmeye yönelik kasıtlı tutumlarla ilgili gerekli hukuki müracaatların başlatılacağı da kamuoyuna saygıyla duyurulur.
İçişleri Bakanlığı da yeni açıklamasında içki yasağı demedi ama içki satışının yasak olmadığına ilişkin açıklamalara karşı yanlış bilgilendirmeye yönelik kasıtlı tutum uyarısıyla bir mesaj paylaştı.
Ramazan ortasında herhangi bir muhalefet partisi çıkıp niye bu yasağı koydunuz, alkol satılmalı dediğinde muhafazakar kitle üzerindeki etkiyi biliyorlar, ölçüyorlar ve böyle yönetmeye çalışıyorlar. Ama lafla peynir gemisi yürümez.
Dünyada da birçok ülkede kısıtlamalar var. İngiltere'den Fransa'ya kadar.
İçişleri Bakanı Avrupa'dan örneklerle tam kapanmada içki satışı yasağını savunmuştu. Anadolu Ajansı da Avrupa ülkelerindeki içki yasaklarıyla ilgili bir haber geçti. Fransa'dan İngiltere'ye, Danimarka, Almanya, Belçika tüm ülkelerde içki satışının akşam saatleriyle sabah saatleri arasında yasak olduğunu haberleştirdi. Yani gün içinde içki satışı yasağının olmadığını.